Merhaba arkadaşlar, yeniden hoş geldiniz Temel Teknik YouTube kanalımıza. Bu videomuzda Reeder Teknoloji hisse senedinin bugünkü son durum analizini yapmaya gayret edeceğiz. Arkadaşlar şimdi teknoloji hisselerinde düşüşler başlamış durumda. Son bir haftadır gerilemeler var. Bunların normal olarak bakılması gerekiyor. Sebebi ise çok yüksek kar marjları, yani karlar oluştu. Aşırı derecede karlar oluştu hisse senetlerinde, teknoloji taraflarında. Tabii ki bunların bir geri çekmesi olacaktır. Ek olarak da Borsa İstanbul endeksimizin 100 endeksimizin de daha önceki canlı yayınlarda sizlere söylediğim seviyeler 8900 seviyelerine bir gelip hatta 8800 seviyelerine kadar da gelme durumunun olabileceğini ve burada bir nefes alma durumunun olabileceğini dile getirmiştim. Bunlar olağan şeyler, şu an için görünen bu arkadaşlar. Peki ilerisi için tahminimin yine Borsa 100 endeksimiz yukarı doğru yönlü hareketlerin devam edeceği. Bu tabii ki seçime kadar artışların, sürdürülebilir artışların devam etme ihtimalini de göz önünde seriliyor. Tahminlerim bu yönde ve sizlere de her zaman bunun artışının devam etme ihtimali de dile getirmiştim. Ola ki yurt içi yurt dışı olumsuz bir haber gelmediği sürece borsa 100 endeksimizde ve hisse bazlı artışlarımızda da yer yer artışlar devam edecek gibi görünüyor. Şimdi bugünkü düşüşlerimize baktığımız zaman genel anlamda borsa 100 endeksimizde düşüşler oldu. Ama Reeder Teknoloji hisse senedimiz bu düşüşlerin aksine çok iyi bir seviyede aslında kar marjı bıraktı. Ama normalde düşüşe baktığımız zaman 4.8'lik bir düşüş söz konusu. Tamam, düşüş ama bakın burada da aynı şekilde üçlük düşmüş, arkasından 2.8 düşmüş, arkasından 2.08 bir daha düşmüş ve son olarak da dördüncü gün %2. Yani şurada toplam olarak bakıldığı zaman bayağı bir düşüş söz konusu olmuş. Burada şimdi bir gün düştüğü zaman aklınıza şu gelmesin. Aa işte artık bundan sonra hisse senetleri düşüyor. Reeder teknoloji kağıdı düşecek artık zaten ya şiştiydi falandı filandı. Bu tip şeyleri aklınıza getirmeyin. Mutlaka kağıtların her zaman bir nefes alma durumlarının olması gerekiyor. Yani nefes alsın, arsın, nefes alsın, arsın, nefes alsın, arsın, nefes alsın. Bu sayede gayet güzel seviyeleri yakalama ihtimali karşımıza çıkartmış olacaktır. Şimdi bu teknoloji kağıdımıza Reeder'da biliyorsunuz ki 30 Ağustos günü işte elektrikli otomobilin yola çıkacağı, ilk üretim bandından çıkacağı ile ilgili daha önce kap haberi sizlerle paylaşmıştım. Ve bu teknoloji devinin firmasının Bir elektrikli otomobil eğer ki 30 Ağustos'ta bir sekteye uğramaz ise, herhangi bir şekilde sıkıntı yaşamaz ise gerçekten de bu kağıdın çok çok yukarıları fiyatları karşımıza geleceğini de dile getirmişim. Sizlere paylaşmıştım ki halen bu sözümün arkasındayım. Dediğim gibi elektrikli otomobil yapmak ayrı bir ustalık ister ve gerçekten de büyük bir maliyet ister, para ister, zaman ister, arge ister vesaire. Dolayısıyla bunu eğer başarabilirse bu kağıt gerçekten de harika seviyeler gelir. Ama günlük bazda bakıldığı zaman kağıdımızın seans içerisinde kendisi düzeltmelerini yaptı bugün açıkçası. Yani ben seans boyunca 50'ye yakın kağıdı takip ettim birebir. Bu teknoloji kağıdımıza, reeder teknoloji kağıdımızda seans içerisinde gerçekten de düzeltmelerini yaptı diyebiliriz. Birçok düzeltmeler. Eksikleri var mı? Tabii ki eksik marjlar vardır. Bunları da tamamlaması gerekiyor. Belki yarın tekrar biraz daha düşüş yapabilir. Eğer ki yaparsa burada ben size bir ara bir çizgi olarak göstermek istiyorum. Yatay çizgi olarak. Buradaki seviyemizin bir sonraki inişler 62.20 seviyeleri görünüyor. Tabii ki gün içerisinde eğer ki yarın bir test yaparsa 69.75'lere kadar inme durumunda olursa da buralara kadar bir inme, yani birinci basamak arkasından kapanışlarda ikinci basamak çarşamba günü de belki deneyebilir. Ama tabii ki <clears throat> şunu söylemek istiyorum, bundan sonra kağıt artık aşağı doğru indi falan, böyle bir şey yok. Kağıdımızın genel anlamda mumlarına günlük bazda bakıldığı zaman yukarı gösteriyor. Hareketli ortalamalar yukarıya gösteriyor. Hacimsel durumlarımız, artışlarımız arkadaşlar bir sıkıntı görünmüyor şu anda hacimimize bakıldığı zaman. Yani şuradaki MA harfine baktığım zaman mavi olan şey normalde 80 milyonu geçmiş durumda. Yani cuma günü 75 iken 80 milyona gelmiş durumda. Yani hacimsel olarak da bir sıkıntımız yok. Zaten hacmimizin genel anlamda çok yüksek bir hacim söz konusu. Kağıtta gerçekten de büyük bir yatırımlar var, alımlar var. Yani borsa genelinde 5 gündür düşen 100 endeksimize nazaran hissemiz artışını sürdürüyor. Bugünkü bir nefes alma, bir ki tabii ki bir baskı var. O baskıyı da bir şekilde titreyerek kendi üzerinden atmaya çalışıyor. Ve geldik aşağıda indikatörümüze bakalım. Günlük bazda indikatörümüze, RSI'mize herhangi bir bozulma söz konusu değil. Yani burada bir boyununu ekme, bir kırma zaten söz konusu değil. Bakın burada yapmasına rağmen şu noktalarda zaten aynen devam etti ve burada bunu da etkileyecek bir olumsuzluk durum söz konusu görünmüyor. MACD tarafımızda tabii ki gün içerisinde alım ve satım aralarındaki fiyat farklılığından kaynaklı olarak mumlarımıza değişiklik olabilir ama pozitif tarafta seyrini gösteriyor. Dolayısıyla kağıdımıza bakıldığı zaman MACD tarafımıza harika bir işleyiş var. Şimdi gelelim bir de 4 saatliğe bakmak istiyorum arkadaşlar. Bakın 4 saatlikte burada bir kırılma yapmıştı.
4 saatlikte. Bu kırılmadan sonra negatif bölgeye gelmeden yukarı doğru bir adım atmış durumda. Dolayısıyla bunun karşılık tarafı MACD'de de negatif bölgede. Şimdi yukarı doğru atması ikinci part tarafımıza yukarı doğru atmasından itibaren MACD'miz burada pozitif yapmış. Şu noktada itibaren bir sıkışma söz konusu olmuş ve bundan sonra tekrardan yukarı doğru attıktan sonra hızlı bir şekilde geriye doğru, yani aşağı doğru bir kırılmasını başlatmış durumda. 4 saatlikten konuşuyorum. İnişleri de destek noktası bağlamında ilk seansımıza, yani ilk durumumuz 4.74. Burası çabuk kırılabilir, sıkıntı değil. Çok yakın mesafede zaten. İkinci destek noktamız, alt destek noktalarımızdan bir tanesi 4.07. Şimdi şu noktaya kadar gelirse, bu noktada bir görüntü olursa zaten burada da bu şekilde görüntü oluşmuş. Dolayısıyla buraya gelmesi bile bir zarar değildir. Aşağı doğru inme ihtimaline karşı bakın, pozitif taraftan negatif, pozitif taraftan buradan bir negatif yaksa bile genel anlamda işleyiş marjlarından bakıldığı zaman aşağı doğru inse bile bir negatif bölge yaksa bile bakın buradaki düşüşünün karşı tarafını sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bakın şu iki ok aramıza bakalım. Pek fazla bir düşüş yok ve yükselen çizgimizin, trendimizin üzerinde. Aynı şekilde burada da yataya bağlamış bir trend durumu söz konusu yapılmıştı. Bakın şu noktadan itibaren şuradan bahsediyorum. Ama şimdi burada bir düşüşümüz eğer başlarsa, yani 69.75 ve 62.60 seviyelerinde bir inişimiz başlarsa yine bizim yükselen trendimizin üzerinde seyrini gösterecek. 4 saatlik modda bunu açıkçası daha net olduğunu dile getirebilirim. Şimdi bunun günlük bazda bakıldığı zaman değerli dostlar, günlük bazda bizim hissemizin aşağı doğru, yani şu iki çubuğumuzu, desteğimizi kırsa bile pozitif tarafta, yani yukarıda olup yukarı doğru tekrar atma durumlarımızı henüz elimizden bırakmadığını gösteriyor. Yani umudumuz kesilmedi. Yani hisse senedimiz artık düşüşe falan öyle bir şey yok. Ta ki yükselen trendimizin, bakın çizgili çizgimizin aşağısında bir fiyatlandırma, yani 52'li destek seviyelerine kadar bir inişler olursa ileriki günlerde, o zaman deriz ki artık bundan sonra bu kağıdımız iniş trendine girmiş diyebiliriz. Ama daha henüz ortada fol yok, yumurta yok. Şimdi de bu kağıt için birçok ortamlarda kağıdın düşeceği, patlayacağı, çatlayacağı vesaire. Kar artık bundan sonra inişe öyle bir şey yok arkadaşlar. Henüz belli değil. Bakın inmez demiyorum ama inmesi için de henüz daha bir ortada bir şey yok. Yani iniş yok arkadaşlar. Kağıdımız halen yükselişte. Yükseliş trendlerimizin üzerinde devam ediyor. Günlük 4 saatlik modda devam ediyor. Hatta gelelim bakın sizlere haftalık modda göstereyim. Bakın haftalık modda artışımız devam ediyor. Bu sadece bir günlük bir seansımız. Bunun da 4 günü var. Artışımız devam ediyor. Dolayısıyla kağıdımızı bu noktadan aşağı doğru inse bile, 52 seviyelerine inse bile, burada bile ciddi anlamda bir destek, böyle bir tepki alım yapar. Yukarı doğru fırlatabilir bile. Yani bunu da yapabilirler. Dolayısıyla kağıdımıza gerçekten de çok rekabet var. Çok isteyen var kağıdı. Fiyatları indirip daha da alttan toplama ihtimalleri olabilir. Ama benim burada tabii ki 30 Ağustos 2024 tarihinde eğer elektrikli otomobilleri çıkana kadar bu kağıdı elinizde tutup tutmayacak tabii ki sizlere kalmış bir şey. Ama ola ki bu şirket elektrikli otomobil yaparsa bu kağıdın kimse tutamaz. Ben bunu daha önce de dile getirmiştim. Ama sekteye uğrarsa o ayrı mesele. Yani burada bir risk var mı? Tabii ki olabilir arkadaşlar. Ben her zaman risklerde göze almanızı dile getirmiştim ve portföy tarafında ilerleyin. Yani tek bir hisseyle 3 tane 5 tane hisseyle ilerlemeyin. O en az 15 tane hisse senedi olsun. Eğer elinizde reeder hisse senedi sizin portföy üzerindeyse burada yapacak bir şey yoktur. Sonuçta yatırım yapıyorsunuz. Yatırım da bu şekilde bu şirketle beraber sizin portföyünüzde ya da bu şirketlerle beraber başka portföyünüzde hangi şirketler vardır onu bilemem ama onlarla beraber portföyünüzün artışını arkadaşlar sizlerle beraber siz de büyümeniz aslında çok güzel olur. Dolayısıyla burada nefes alma da doğaldır. Dediğim gibi 69.75 ve 62.60 seviyeleri mutlaka takip edilmesi gerekiyor. Eğer ki buralara inerse, inmese de zaten yukarıda o tepkilerle yukarı doğru adımlarda olma ihtimali de halen kendini koruyor. Çünkü gerçekten de sağlam bir para girişi söz konusu hisse senedinde ve geleceğe de parlak olan kağıtlar arasında olduğunu söyleyebilirim. Arkadaşlar sizlere Reeder Teknoloji hisse senedinin teknik analizini yaptım ve yorumladım. Tahminlerimi dile getirdim. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Hoşça kalın.